Merhabalar sevgili yengeçler. Efendim Eylül ayını konuşuyoruz. 2023 yılı Eylül ayı. Efendim şimdi genel anlamda dünya açısından Türkiye'nin de yükseleni yengeç olduğu için biraz hafif bir endişeler, bir evhamlar, şüpheler, böyle bir başa çıkamayacağımız gibi durumlar söz konusu olabilir. Hani tabii ki ilk başta ne gelir efendim? Mal evinizde kocaman bir mal gezegeninin retrosu var. Şimdi bu retro dokunur mu? Dokunur. Ama belli bir süreye kadar. Şimdi ayın efendim size söyleyeyim 16'sına kadar biraz sabırlı olmakta fayda var. Neden derseniz çünkü bazı gezegenler retro yapıyor. Biraz durum ağırlaşabilir bakın. Şöyle ki yani olacak şeyler olmayabilir. Efendim vaatler yerinde tutulmayabilir. Buluşmalar ertelenebilir, randevular gecikebilir. Şimdi burada Jüpiter de efendim retroya başlıyor. Bazı endişeler ve evhamlar böyle şey yapıyor, ortalığı sarıyor gibi sanki. Mesela bazı zorlukları aşamayabileceğim gibi bir durum söz konusu olabilir. Yani böyle hissedebilirsiniz. Ama bu durum geçici. Şimdi Venüs bir başına ayın 4'ünden itibaren, hani mal evinizde dedim ya bazı sıkıntılar doğurabilir diye. Ayın ilk haftası hemen hemen. Hani hep bir şeylerin ilk geçmişten ilk hafta alın. Sonrasında ilk hafta mutlaka ki alın. Yani gezegenler böyle hop diye bir yerden bir yere atlamıyor. Hop diye bir önce bir durağan oluyor, sonra retro yapıyor. Durağan oluyor, sonra normal seyrine başlıyor. Onu geçenlerde anlatmıştım. Efendim şimdi burada aile söz konusu. Aile efradıyla toplantılar. Sanki geçmişten çok daha iyi. Varsa bir dargınlık komşularla, kardeşlerle, evlatlarla. Efendim burada bir yenilik var. Çünkü Venüs o sıcaklığı, o sevgiyi sunacak size. Retrosu bittiğine göre ne oluyor efendim? Biraz sıcaklık yaratıyor. Şimdi burada sanki aile efradından birisiyle bir ortaklık veya ortak bir yer alma, satın alma veya bir iş kurma Böyle bir hikayeniz varsa bu son derece efendim mutlu, kutlu, ilerisi için son derece başarı sağlayacak bir iş, bir ortaklık olabilir. Şimdi burada Mars gezegeni efendim terazide size biraz karşı davranıyor. Karşı davrandığı için de işlerimizde aksaklıklar var. Merkür de efendim Başak Burcu'nda tüm ay boyunca size ay boyunca çok güzel ama çok güzel haberler sunuyor. Sizin üçüncü eviniz. Bu yüzden zaten kardeşlerle, aileyle, efendim komşularla, çevreyle, sosyal hayatla böyle bir barış sağlanıyor. Asım Ercan, çok tatlısın. Çok teşekkür ediyorum güzel mesajlarınız için. Şimdi efendim bu Başak size çok iyi geliyor. O bir toprak burcu, siz bir su burcusunuz, arkadaşsınız ve üçüncü eviniz. Üçüncü ev evlatlar, kardeşler, çocuklar, efendim komşular, herkes tarafından sevilen, sayılan ve de bir barış sağlama durumu söz konusu. Efendim şimdi burada sanki kültürel konularla ilgileniyorsunuz. Bir öğrencisiniz, bir öğretmensiniz, bir efendim terbiye talim dediğimiz efendim bir o konularla ilgili bir siyasetçisiniz. Burada son derece başarı var. Kıymetli, değerli yerlere gelebilirsiniz bu ay. Hiç beklemediğiniz değerli bir yere ve sizi savunanlar olur. O kadar güzel. Yani karşı duran olursa savunanlar da olacaktır. Bunu da unutmayın lütfen. Şimdi yeni ay, ayın 15'inde çok güzel efendim haberlere, önemli olan ekonomik duruma işaret ediyor. Güzel kazançlar var. Değerli dostlarım, çok güzel kazançlar var. 15'inde bu yeni ay kazanca işaret ediyor. Zaten yeni ay videosunu yapıyoruz. <clears throat> Peki efendim, şimdi burada önemli nüfuzlu kişiler söz konusu. Hikayeniz böyleyse, diyelim ki bir siyasetçisiniz, efendim bir yargıçsınız, bir kanunla ilgili bir kişisiniz. Efendim şimdi burada Mars gezegeni, sadece Mars gezegeni sizi etkiliyor. Yani olumsuz etkiliyor. Bunun dışında biraz az bir şey sabırlı olursak Merkür'ün kıymetli yardımlarından istifade ederiz.
Şimdi yalnız burada çok dikkatli olmanız gereken kişiler, insanlar. Çok dikkatli, yani sizi toptan bir yerden alıp sanki ötelemek istiyorlar. Oradan sizi çıkarmak istiyorlar, istemiyorlar sizi. Böyle bir şey olabilir. Hani karışma bize artık, git buradan der gibi bir şey var. Sözlerinize çok dikkat edin. Sözler sizi yukarıya da alır, aşağıya da indirir. Aman bir yerden de yani yapmış olduğunuz bir durumdan, hazırlamış olduğunuz bir konumdan sizi iftiralarla, sözlerle veya sizin söylediğiniz bir sözle sizi öteleyebilirler. Ve burada efendim hazırlıklı olun. Nasıl biliyor musunuz? Mesela evrak olsun elinizde. Yani bir şeyleri ispat edeceğiniz evrakınız olsun, bir durum olsun. Kendinizi savunmak için elinizde belgeler olsun açıkçası. Buna hazırlıklı olun. Çünkü böyle bir şey gerçekten başınıza gelebilir. Yani gökyüzü öyle bir şeylere işaret ediyor. Efendim şimdi burada şimdi şayet bakın bu hani deriz ya hep yengeçlerin sezgileri çok güçlü diye. Tamam, çok güçlü. Aslanların da çok güçlü. Efendim bir şey alsanız bana, bir efendim şeyimi kaybettim. Yelpazemi. Artık bekliyorum bir yelpaze. Şimdi elinizde niye belge olsun biliyor musunuz? Sizin söylediğiniz sözleri değişik sunabilirler ortama. Özellikle bir siyasetçiyseniz veya bir yargıçsanız, böyle bir durumunuz, böyle bir konumunuz, böyle bir efendim kariyeriniz varsa dikkat, çok dikkat. Bir şeyleri bitirin. Eğer işinize gelmiyorsa. Bitirin, kesin, darılın. Hani Arapçada şöyle bir şey vardır. İntifada. Öyle. Kalkışma, kalkışın, karşı durun. Kabullenmeyin yani. Haksızlığa asla kabullenmeyin. Efendim şimdi duygusal hayatınızda Venüs istikrar sağlıyor. Öyle bir hayatınız varsa, bir evlilik hayatınız varsa, bir birlikteliğiniz varsa Venüs 4'ünden sonra gerçekten bir şey sağlıyor size. Veya şöyle bir şey, varlıklı bir eş, varlıklı bir birliktelik, bir kişi, böyle birisini sunuyor size. Gökyüzü son derece romantizm dolu.
Şimdi Mars gezegeninin etkileri öyle bir şeylere ışık tutuyor ki sanki efendim böyle vehmediyorsunuz. Böyle bir şey var mı? Olabilir mi? Beni aldatır mı? Bana karşı mı? Kıskançlık şey. Yani Mars gezegeni hani sıcaklığıyla, şeysiyle ters konumda olduğu zaman, açıları ters olduğu zaman gerçekten de insana biraz hafif bir sıcaklık verip bir boğma şeysi var. Yani böyle aksi düşüncelere, ateşli düşüncelere efendim sevk ediyor sizi. Buna dikkat edin. Şey yapmayın. Gökyüzü biliyorsunuz. Yani iyi bir haberim var. Nedir? Hiçbir şey kalıcı değil. Kötü haberim var. Hiçbir şey kalıcı değil. Efendim gelelim günlere. Şimdi burada ay çok güzel başlıyor. Sanki gökyüzünden bir vahiy geliyor ve size sus, konuşma, kazan. Yani konuşmadan kazan. Konuşma bu ay sizin için iyi değil. Cumartesi 2, pazar 3. Bazı şartlar sizi böyle geri çekilmenize neden oluyor. Bulunduğunuz yerde. Bu bir okul, bu bir ev, bu bir iş yeri, bu bir parti, bu bir cemaat, bu yani toplu bir grup, bir hayır cemiyeti. Öyle şeyler konuşuluyor ki siz oradan çekilmek durumunda kalabilirsiniz. Buna lütfen dikkat edin. Pazartesi 4, salı 5. Çok güzel iki gün. Burada Venüs Retrosu da bitiyor ve size güzellikler sunmaya başlıyor. Hafif mal, efendim güzel imzalar, imza atarken çok dikkatli olun lütfen. Biliyorsunuz bunu daha önceki videoda söyledim. Çok güzel iki gün var. Yeriniz, iş yeriniz sağlam. Belki biraz daha efendim zam isteyebilirim, işte daha iyi bir konum isteyebilirim. Böyle bir modda olabilirsiniz. Bunu isteme şansınız bu iki gün içerisinde var. Şimdi bugünlerden sonra, bu ayın 5'inden sonra 6-8 arası, çarşamba, cuma arası çok dikkatli olun. Şimdi o kadar dikkatli olun ki değerli dostlarım, burada sanki bir pazarlıklar söz konusu. Ama bu arada düşmanlar da söz konusu. Yani ortalığı karıştıran, yani bir karışıklık var. Hani bu ay hayatınızda şöyle bir karışıklık var. Ama güzel günler var. Güzel günleri değerlendiriyoruz zaten.
Çok önemli, hayati bir meseleyi tartışacaksınız. Cumartesi 9 ile Cuma 15 arası. Şimdi bu 9 ile 15 arasında, yani epey bir hafta var. Burada sükunetinizi korumanız gerekiyor. Sakin olmanız gerekiyor. Çünkü belki de sizden bir karar bekliyor olacaklar. Efendim pazartesi 11, çarşamba 13, bazı maddi, belki gecikmiş fatura, unuttuğunuz bir vergi borcu, belki böyle bir şey, sükunetle, varsa böyle bir hikayeniz, sükunetle bunu efendim şey yapmaya başlayın. Tedavi etmeye, tamir etmeye başlamanız gerekiyor. Ama taksitlendirerek, ama ödeyerek, ama artık kendi hikayenize göre varsa böyle bir durum bugünlerde ortaya çıkabilir ayın 17'sine kadar. Pazar 17, pazartesi 18. Şimdi burada ne kadar mutlu olursanız olun, böyle bazı konuşmalar, haberler belki sabrınızı taşırabilir. Bir şeyleri de ertelemek zorunda kalabilirsiniz. Hani bazı konuları, bazı işleri, bazı projeleri, efendim 18 bir düzelme olur. 17-18 arası bir şeyler sizi sıksa da 18'den sonra 19 Salı, Çarşamba 20 bütün şeylerinizi, bütün randevularınızı, bütün buluşmalarınızı artık gerçekleştirebilirsiniz. Efendim Merkür retrosunu bitiriyor. Merkür retrosu bittikten sonra size bir rahatlık sağlıyor. Efendim kararlarınıza çok dikkat edin. Cumartesi 23, Pazar 24. Bu iki gün hiçbir şeye imza atmayın. Hani Merkür Retrosu bitti artık atabilirim demeyin. Atmayın hiçbir şeye. En çok da neye dikkat edeceksiniz? Konuşmalarınıza dikkat edeceksiniz. Evde, işte, eşle, sevgiliyle, efendim toplumla, kamuyla, her ne görevdesiniz, sözlerinizin bir bölümünü alıp size karşı kullanabilirler. Çok dikkatli olun. 25 dedik. Efendim burada 25-28 arası, 29 hatta Cuma çok güzel günler. 29-30 hiçbir şeyde yeni bir karar almayın lütfen. Gerçekten ne kadar yorulur, ne kadar sabrederseniz o kadar da fazla meyve toplayacaksınız. Efendim Allah'a emanet olunuz. Gerçekten Sözlere ve davranışlara dikkat edersek, imzalarımıza dikkat edersek gerçekten de güzel bir ay geçirme şansımız çok fazla. Allah'a emanet olun efendim. Hoşça kalın.